Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise birinci Elite Pass'tan günümüze kadar gelen Elite Pass'larda hangi tür bombalar geldi size onları göstereceğim. Onun haricinde ise yarın ise yeni gelecek güncelleme ile alakalı yeni bilgileri sizlere göstereceğim. Evet, onun haricinde ise yeni gelecek güncelleme hakkında size daha bilgi vermedim. Biraz geç oldu ama size yalan yanlış bilgi vermemek için biraz daha araştırma yaptım. Çünkü bakacak olursak birçok kişi karakter olsun, yoldaş olsun o konular hakkında yanlış bilgiler veriyor. Ben ise detaylı bir araştırma yapıp size doğru bilgiyi sunmak için uğraşıyorum. Onun haricinde ise bir önceki videomuzda bir arkadaşımız U M P diye yorum yapmıştı. Hemen buradan ise hafif makine tüfekleri seçelim. Buradan U M P tarafından şu kartonayı koyalım. Bir de savaş sanatı. Yok, yanlış oldu. Ben savaş sanatını almadım bak. Ha. Evet, sanırım böyle gayet güzel oldu. Siz de istediğiniz silahları burada görmek istiyorsanız eğer yorumlar kısmına yazan ilk arkadaşımızın seçtiği silahı buraya koyacağım. Hemen size o arkadaşın da kim olduğunu göstereyim. Evet, Respect dokuz yüz doksan dokuz adlı arkadaşımız bu yorumu yapmış. Şimdi ise isterseniz sizi daha fazla bekletmeden şu yeni gelecek el bombalarına geçelim. Öncelikle sezon beşte böyle bir el bombamız var. Gerçekten bunu birkaç hesapta görmüştüm. Ama sezon beşin olduğunu bilmiyordum. Yani bakacak olursak gerçekten güzel bir bomba deseni olmuş. Onun haricinde yedinci sezon için ise böyle bir bombamız var. Benim pek hoşuma gitmedi. Sanırım yedinci seçkin olan arkadaşlar da bu bombayı kuşanmıyordur. yirmi dördüncü seçkinde ise böyle bir el bombamız var. Benim de genellikle kullandığım bir el bombası. Evet, sezon yirmide ise böyle bir bomba desenimiz var. Şimdi isterseniz ben susayım. Siz videoyu seyredin rahatça.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz videolar daha fazla istiyorsanız eğer bu kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.